Merhabalar. Hemen mevzuya giriyorum. İki yıl evvel aşılamış olduğum bir ahlat ağacı. Normal e, bildiğimiz armuda e, çevirdim ben bunu. Bu arada e, aşı bağını ikinci yılın sonunda çıkarttım. Bu özel bir teknikle yapılan bir aşı sistemi. Ağacı tamamını kesmeden, yarma veya işte göz aşısı gibi e, şekillere gitmeden evvel küçük bir set, e, bir, bir buçuk iki santimlik bir set oluşturmak vasıtasıyla aşı kalemlerini yerleştirip bağladıktan sonra bunların gelişme sürecini gözlemleyip ona göre üst kısmı e, kesip alıyorum. Üst odun kısmını daha sonra kesip alıyorum. Ve böyle bir terbiye yöntemine, bir düzenleme yöntemine gittim. Ağacı bu şekilde şekillendirmiş oldum. Küçük taşlar koyarak ağırlığı istediğim gibi ayarlayıp biraz daha fazla koyarsam daha fazla aşağı iniyor. Ben şimdilik bunu yeterli görüyorum. Burada amacım ana dalları yukarıya çıkmadan aşağıya yönlendirip bu dalların üzerinde oluşacak sürgünlere müsaade ederek buralardan meyve gözlerini elde etmek. Hem ulaşılabilir olması hem de rahat çalışılabilir olması için bu yönteme gittim. Arada küçük bağlantılar da yapıyorum. Birbirini gölgelemesin diye dallarımız. Şu şekilde minik işkenceler sıkmadan veya bu şekilde iple, bakın arası boş. Bunun da arası boş. Bu şekilde dallarda yüksük oluşturmayacak şekli meydana getirerek bu formu kazandırmış oldum. Burada aşıyı da tekrar göstereyim. Aşı bağlarını çok erken çözmeyin çünkü yüksek sıcaklarda aşı alt ve üst aynı anda çalışmadığı için açımla yapabiliyor. Dolayısıyla hava aldığında da aşımızın başarısız olmasına neden oluyor. O anlamda hem onu da uyarayım hem de bu şekilde basit basit işlemlerle işinizi istediğiniz şekilde yönlendirebiliyorsunuz. Bakın şimdi kaldırdım taşı. Atıyorum minik bir taş. Evet, şekil bu. Hem birbirine engel olmaktan e, kurtarıyor hem de eğimini aşağı sağlamak suretiyle daha sonraki amacımıza yönelik bir çalışma sunuyor bize bu. Burada bir de elmamız var. Aynı şekilde yine geliştirdim. Onu da bir bakalım.
Evet, burada da bir elma ağacımız var. Aynı yöntemi yine bunu uygulayarak ana dalları aşağıya yönlendirip meyve gözlerini bu ana dalların üzerinde oluşturup buradan fazla zahmete gerek kalmadan, herhangi bir şekilde tırmanmaya gerek kalmadan buralardan meyvelerini alabilmeye yönelik bir çalışma. Burada da yine basit eğimler için küçük parçalar ilave etmiştim ben. Yani hem görsel bir dekor olsun diye poşet kullanmadım. Burası çok göz önü. Rahatsız etmesin diye böyle bir yönteme gittim. Başka işkence stilleri değişik şekillerde de kullanılabilir. Ben amaca yönelik en basit hangisi ise ona yönelip onunla hallediyorum. Ama farklı yöntemlerde uygulanabilir. Evet, bu, bu videodaki konumuz da böylece bitmiş oldu. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Tekrar bir videoda görüşmek üzere.